Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte,
Sizlerle birlikte takas yapıyoruz değil mi?
hayır takas değil.
Ne?
Gel. Şimdi bugün
Kombin challenge yapalım.
evet kombin. Ama
Gelsene buraya, burada yapalım.
burada arkadaşlar böyle yapacağız ya arkadaşlar yani. Yapacağız. Sonra da kazanan şey yani kazanana bir tane
Pet vereceğiz.
Calavera vereceğim.
Oh my god, ben de kazanana şey vereceğim. Vanilyacık vereceğim. Hem de binek.
Hadi o zaman videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz.
Şimdi ben atlet don olayım bir.
Ben hemen şöyle.
İlk en güzel kombin yapan kazanır. Yani en güzel kombin.
Arkadaşlar süremiz yok çünkü süreli olunca şey yok yani.
Çok kötü oluyor ve aşırı şey oluyor. Hızlı yapmamız gerekiyor ve ben çok yavaş yapan bir insan olduğum için.
Arkadaşlar ben de çok yavaş yemek yiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın yani.
Yani
Etek giymeyeceğim ya. Etek de çok kötü oluyor sanki.
benimki şapkalı kötü olmuyor ama
Şunu bunu taksam.
birbirimizinkine bakmayacağız. Sen benimkine bak, ay ben seninkine bakıyorum yanlışlıkla. Gösterme. Evet arkadaşlar. Bu ilk kombinimiz.
Arkadaşlar.
Puanlayacağız. Zeynep çok güzel yapmaya çalış.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya. Neyse.
Benimki bitti.
Benimki daha bitmedi.
Yok, benimki daha da bitmedi.
Ay arkadaşlar bu ne ya? Onun ben sadece şeyini kullanmak için yaptım. Şimdi onu kullanacağım. Arkadaşlar bakın morlusunu da aldım yani. Ne yapabilirim? Sence hangisini takayım arkadaşlar? Şunu mu takayım yoksa bunu mu takayım? Bence bunu takayım. Benimki bitti.
Benimki de.
Arkadaşlar kaydetmek istemiyorum. Yani.
Ben de kaydetmek istemiyorum ve ikimizinki
Bu arada bakın böyle.
de güzel olmuş bu arada.
Güzelse o zaman vermeyeceğiz yani.
Puan vereceğiz.
Ha, puan vereceğiz.
Ben puanı veriyorum. Ben sana 9 verdim.
Ben de sana
Ne verdin? Ne?
ben de
10 yok mu?
Yok.
Tamam.
Bakayım var mıymış acaba? Aa varmış.
Var.
Bak böyle de yapabiliriz.
10'da 10 var. Ya canım ya. Şimdi arkadaşlar ikinci kombinimize geçiyoruz.
Hadi geçelim. Şöyle.
İkinci kombinde kötü karakter.
Aa ben kötü karakter çok güzel yaparım hemen şunu şöyle.
Ben gene aynı saçımı kullanmak istiyorum.
Arkadaşlar birazcık kötü olacak. Yani birazcık değil de çok kötü olacak.
Yalnız hayır. Neyse.
Kötü dedin. Kötü dedin.
Hayır, o anlamda değil.
Ne anlamda?
Kızgın demek istedim.
Ha arkadaşlar ben anlamamışım. Kusura bakmayın yani.
Ya kusura bakmayın ne? Doğru düzgün söyle şunu.
Kızıyorum ben şu anda.
Ben sana kızıyorum. Aa, ben kanat takmayı unutmuşum. Önceki şey. Neyse. Benimki hazır.
Ben bir tane şapka takayım. Hı. Benimki de hazır.
Oha, aynı anda bitirdik. Neyse. Benimki bu şekilde.
Benimki bu şekilde.
Senin kanadı niye var acaba?
Benim kanadım bu kanat değil ki.
Kanat o. Ay kanat nereden çıktı? Bir dakika, ben bir hayvanımı, huysuzumu alayım ben bir.
Ben de şeyimi alayım.
Ne?
Bunu alayım.
Bilgecan dedesi de olmaz.
Evet arkadaşlar ne yapayım ben Bilgecan dedi.
Ya ne yapıyorsun?
Ben Bilgecan dedeyi çok seviyorum.
Ekrana sığmıyor. Ya in in. Heh, şimdi puanlamaya geçiyoruz. Ben bu sefer sana 8 verdim.
Ben
Şu an benim kaç puanım?
de bu kadar verdim. Arkadaşlar 90 gibi gözüküyor ama 9 sayın. Yani.
Benim 26 puanım var.
Ben
Senin?
bilmiyorum.
Senin ben sana 8 verdim. 9 verdim. Heh, şimdi senin puanın ay unuttum. Bir dakika. 9 8 daha.
Arkadaşlar topladıktan sonra. Arkadaşlar bir zahmet bilebildi. 17'ymiş. <laughs> Neyse hadi sıradaki şeyimize geçelim.
Sıradaki ne olsun?
Bu sefer çirkin olsun.
Tatlı olsun.
Tam tatlı. Bebek yapacağım ben, tatlı bebek.
Hayır, hayır, bebek olmaz.
<laughs>
Bebek diskalifiye olursun ama.
Arkadaşlar.
Tamam bari.
Bebek yaparsan. Of, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Bakıyorum sadece yani, neyse. Şimdi ben çok tatlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Eğer aşırı tatlı yaparsan sana 10 puan
Vereceğini düşünüyorum da.
veririm. Bitti. Hadi bitir.
Dur.
Benimki aşırı güzel oldu. Tatlılıktan çıktı. Baklava oldu. Şaka şaka arkadaşlar.
Bitti arkadaşlar benimki.
Ay seninki çok tatlısı olmuş. 10 veriyorum. 10 veriyorum. Sen onu hak ediyorsun.
Ben de veriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi biz toplayıp gelelim.
Arkadaşlar bu arada ya neyse arkadaşlar.
Toplayıp gelelim. Arkadaşlar topladım ben. Benimki 27 çıktı. Zeynep'inki de ay benimki 28 çıktı. Zeynep'inki de 27 çıktı arkadaşlar. Yani Zeynep bana calavera vermek zorunda. Neyse. Hadi devam edelim biz.
Tamam bak. Hadi şimdi ne yapalım?
Hadi petimi ver. Bitti.
Ne peti ya?
Calaveramı ver. Pet vereceğim demiştim.
Sen de bana verecektin.
Ne alaka? En yüksek puan alan veriyor. Ay, en az düşük puan alan veriyor.
Hı.
Şaka şaka. Ben de sana şeyi vereceğim. Bunu vereceğim. At. Arkadaşlar böyle olacak. Çünkü bir puan olduğu için böyle oldu arkadaşlar. Bu seferlik böyle.
Neyse ben de canavarı koyayım.
Hadi. Atsana takası diye beni mi bekliyor?
Ha. <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Arkadaşlar videomuzun sonunda dans edeceğiz.
Evet. Kapanışı şöyle yapacağız.
Ne yapalım arkadaşlar yani başka? Herkes öyle.
2 tane pet vereceğim. Kıyamadım. 15 tane pet vereceğim.
Hani şeyi verecektin?
İstemiyorum dedin. Ben de vermedim.
Hayır ben bunu diyorum.
Ha.
Canavarı diyorum.
Ben tekrar koy. Ben sana 3 tane pet verdim. Kıyak yaptım bak.
İyi de bende şey vardı.
Kıyamadım.
Neyse.
Ay partici Doğan gitti. Neyse arkadaşlar. O da hediye olsun.
Arkadaşlar.
Şimdi dansımız başladı. Ben başka dans yapacağım. Şaka şaka. Bekle geliyorum. Ya beni bekle.
Arkadaşlar dansımız şimdi başladı.
Ben başka dans yapacağım. Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın.
videomuz bu kadardı. Abone olup please please
Şuradan da ablamın
kanalına abone olabilirsiniz.
kanalını yazabilirsiniz.
Kanalıma abone olun. Arkadaşlar
Evet arkadaşlar video bu kadardı.
<laughs> neyse.
Bay bay.